Merhaba hadi. Bugün ne yapacağız? Parkta oynayacağız mı? Hadi kay bakalım. Hadi kay. Başka ne yapacağız? Bir daha mı kayacaksın? Hani bir şeyler söyleyecek misin bize? Sen neredesin bugün? Parkta ne yapacaksın? Çok eğleniyor musun sen parkta? Hadi kay. Başka bir şeyde binmek ister misin? Neye bineceksin? Ona mı? Hadi bin. Tam bin. Şşt, sizi seviyorum de be. Tamam, sizi seviyorum desene be. Öpücük at bir de. Kuzum de.
Kuzum.
<laughs> Ne yapacağız? Efendim kuzum. Kuzum. Biz ne yapıyoruz seninle parkta? Video çekiyoruz değil mi? Wow, bak burada fil varmış, sen gördün mü? Bak bu filmiş. Gördün mü sen? Ya filmiş o, gördün mü? Kayacak mısın? Hadi kay. Hadi kay. Ha, tamam hadi kay. Kaymayacak mısın? Tamam, tırman. Tırman. Müzik açacak mı? Oynuyor mu? Hayır. Hadi bir kere göbek at, görsünler seni. Göbeğini göster bir kere. <laughs> Dur yandan gösterelim göbeğini. <laughs> Dur göbeğini göster. Bir de yandan gösterelim dur. Heh, göster göbeğini. Öpelim mi? Gel öpeyim. Sen de beni öp. Ne var orada? Ne? Ne? Bağır azıcık. Fil mi? Ha, sen ağzının yerini biliyor musun? Ağzın nerede? Kulağın nerede? Burnun nerede? Gözün nerede? Saçın nerede? Kafan nerede? Çenen nerede? Kolların nerede? Ellerin nerede? Ayakların nerede? Göbeğin nerede? Göbek göbek. <laughs> Senin göbeğini vurunca ses çıkıyor mu?
Hadi bay bay de. Sizi çok seviyorum de. Bir dahaki sefere görüşmek üzere de. Görüşmek üzere.